Efendim Narin kızımız bir ay önce bugün toprağa verilmişti. O küçük kızın yeniden mezarı açıldı. Otopsi için İstanbul'a gönderilen kemik parçaları cenazenin yanına defnedildi. Ama hala kim Narin'i neden öldürdü bilmiyoruz.
Yalvarıyorum kızımı bana gönderin. Kim almış bir köşeye bırakın kızım bana gelsin.
Cansız bedeni bir ay önce bulunmuştu. Dere kenarında bu ağıtlarla toprağa verildi Narin. Bir ay sonra mezarı yeniden açıldı. Ondan geriye kalanlar da yanına defnedildi.
Bugün burada musallada yatan aslında bizim vicdanımızdır, insanlığımızdır.
21 Ağustos'ta ortadan kaybolan Narin 19 gün boyunca dağ taş demeden aranmıştı. Türkiye umutla bekledi canlı bulunmasını, ancak 19. günde kahreden haberi yürekleri sarstı.
Temennim kızımın sağ olmasıydı.
Onu öldüren katil ya da katiller hala ortaya çıkmadı. Küçük kızın İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda incelenen kemik parçaları Diyarbakır'a gönderildi. Narin'in cansız bedeninin konulduğu çuvaldan ona ait kaval kemiği çıkmıştı. Otopside sol bacağının dizinden koptuğu anlaşıldı. Adli Tıp Kurumu bu kopmanın hayvanlar tarafından oluşturulduğunu tespit etti. İncelemeler bitti. Mezar bir ay sonra yeniden açıldı. Narin'den geriye kalanlar cenazenin yanına defnedildi. Mezarın üstü tekrar kapatıldı. Narin'i kim, neden öldürdü sorusu hala yanıt bulmadı. Soruşturma sürüyor. Aile üyeleriyle birlikte 12 kişi cezaevinde.
Devlet kızımın kanını yerde bırakmayacak.
Gözlerin çevrildiği yerse TÜBİTAK. Nevzat'ın olay günü yanında olduğu tespit edilen iki kişinin kimliği ve aile üyelerinin evinden toplanan güvenlik kamera kayıtları inceleniyor. TÜBİTAK'tan gelecek raporun katil ya da katilleri ortaya çıkarması bekleniyor.
Yalvarıyorum kızımı bana gönderin. Kim almış bir köşeye bırakın kızım bana gelsin.